Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eren abinin yanına geldik arkadaşlar. Üzücü bir durum var. Bir yandan sevindirici bir durum var. Videoyu ondan size paylaşacağız. Arkadaşlar Bozok ve Kılıç kayboldular. Bir aydır kayıplar. Onlardan haber alamıyoruz. Ondan sahibi de Eren abiydi. Bozok Eren abiye vermiştim. Aslında o daha iyi anlatabilir. Eren abi nasıl oldu bu olay?
Valla Mert, köpekler ikisi beraber olunca biraz çok geziyorlardı.
Hı hı.
Bu Fırat'tan falan karşıya geçmişler galiba.
Bir de yani bir ay falan oldu değil mi?
Oldu, tam seçim günü bir aydan fazla oldu.
Biz diyoruz ha bugün çıkacak, ha yarın çıkacaklar.
Seçim günü. Ha, aynen.
Ha birkaç kere daha yapmışlardı.
Gitti geldiler.
Hı hı.
Geziyorlar böyle bozokla, o biraz davar arıyor galiba.
Hani Bozok şey davarcı ya.
Hı hı. İşte bir bazı davarların yanına falan gidiyorlar. Birkaç gün kalıyorlar.
Onun yanında seninkini de götürdü.
Aynen, ondan sonra benimkisi de öyle alıştı. Küçük köpek.
Ve ikisi beraber gittiler. En son bazı köyde görmüşler yani. Değil mi?
Birkaç kişi de gördü. Tanıdıklarımız görmüş.
Hı hı.
Ama biraz geç haber aldık.
Yani siz oraya gittiniz zaten başka yere gitmişler bu sefer de.
Oradan da başka bir köye gitmişler. Ondan sonra
Şimdi bu yaylacılar zamanı ya. Şimdi yayla zamanı.
aynen.
Yaylacılar büyük ihtimalle tuttular. Yoksa gelirlerdi yani. Şimdi yaylaya falan götürüyorlar ya. O yüzden hayvanlar gelemediler.
Aynen.
Arkadaşlar burada Eren abinin tilkiler falan var yani. Tavukları falan var. Bakın bunlar bizim hayvanların yavruları. Eren abi çıkardı, yumurta falan verdim. Kendi yumurtalar da var şimdi. O yüzden arkadaşlar Eren abi bir tane daha köpek getirdi. Şimdi videonun sonunda onu da göreceğiz yavru.
Bir tane yavru köpek getirdik aynen.
Onu da sizlere göstereceğim. O da sürpriz yani. Bakalım.
O da bize bir sürpriz oldu bize gerçekten.
Ben de görmedim arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Bakalım nasıl bir kerata.
Aynen.
Erkek değil mi Eren abi?
Sen erkek erkek.
Erkek değil mi? Boyu ne kadar?
Bu daha çok küçük, yeni gözleri falan açılmış.
Ha, ufak ha.
Çok küçük aynen.
Yani çünkü burada tilki sorunu var. Hemen yani senle ben komşuyuz zaten.
Hı hı.
Hemen köpekler gitti ya. Bozok'la Kılıç açıktı arkadaşlar. Tilkiye falan yanaşmıyordu. Şimdi görüyorum ki tilkiye falan geliyor yani.
Geliyor geliyor. Herkes görüyor şu an. Hani komşular falan görüyor.
Ondan bayağı bir etkisi vardı yani.
Köpeklerin çok etkisi vardı Mert ya.
Ya bizim tavuklara biraz sıkıntı oldu yani. O kadar bir aynen tilki.
Aynen. Yavaş yavaş gelmeye başladı ama sen yaylaya gidiyorsun, sen kurtarırsın.
Sıra sende. <laughs> Giden bir şey olmaz.
Ben <laughs> kurtaramadım ya.
Kalan bir şey olur.
Aynen.
İşte sen de yavruyu getirmişsin. O da yakında büyür. İşte büyürse eğer.
Biraz işte biraz geç ama hedef şey değil. Büyük köpek istiyordum daha doğrusu.
Hı hı.
Ama bulunmuyor.
İşte öyle hemen bulunmuyor.
Gerçekten bulunmuyor. Şu an zor bile.
Ya ama arkadaşlar yani Kılıç da Bozok'un gitmesine çok üzüldük yani. İkisi de çok güzel eş olmuşlardı.
Hı hı.
Kılıç da cesurdu. Bozok da yabaniye gidiyordu falan ama nasıl kayboldu gitti değil mi abi?
Aynen. Gittiler. Daha da bu haber de alamadım.
Biz de diyoruz ha bu hafta geldiler. Ha, haftaya giderler gelirler.
Bir umut vardı ama öyle bir şey. 1,5 ay falan geçti.
Yani arkadaşlar o çevrede yani en son Üzümlü'de görülmüşler. Altınbaşak'tan Üzümlü'ye geçmişler. O çevrede görenler varsa lütfen bizi iletişime geçsinler. Şimdi ondan fotoğrafını da koyarım. Yani onlar bizim köpeklerimiz. Gitti kayboldular yani. Şaşırtıcı.
Çok aynen. Çok enteresan bir ya.
Bizi üzdüler yani.
Buralar boş kaldı değil mi? Yerleri belli.
Burada hiç köpek yok Mert şu an.
Her sabah gidiyorum oynuyordu falan. O tilkiyi falan götürüyor.
Ya, stres de atıyorduk Mert. Köpekleri de seviyordum mesela.
Ama sıkıntı oldu yani.
Görünce. Şu an mesela 1,5 aydır köpek yok burada gerçekten.
Ara sıra bizim köpeklere de yardımcı oluyorlardı.
Aynen. Sana da çok faydası oluyordu.
Ama köpekler gitti arkadaşlar. Görenler falan olursa lütfen bize iletişime geçsinler. Bizim için değerli köpekler yani. Bir de alışmışız ya hayvanlara.
Aynen alıştık Mert. Mesela gitmesi çok tuhaf oldu biliyor musun?
Ha.
Buraya geliyorum mesela.
Boş kalıyor ya. Bomboş. Şimdi buraya geliyor ya mesela.
Hı.
Bomboş.
İşte ben de geliyordum mesela, köpek geliyordu oynamaya falan. Şu an 1,5 aydır öyle bir şey yok.
Ya bir de yabani hayvan konusunda da şimdi bu civcivler büyüdüğü zaman bunlar mecbur bırakacak abi. Değil mi?
Aynen. Bunlar dışarıda gezdiler.
Şimdi arkadaşlar 3 posta var. Bunlar ikinci ve üçüncü posta. Şurada 5-6 tane büyük var değil mi Erhan abi?
6 tane büyük var Mert.
Şöyle ışığı yakabilirsek.
Onlar biraz çok
Koy bakalım elini.
şey oldular Mert ya.
Bak bak bak. Bak. Büyükler arkadaşlar adama vuruyor. Bunlar bizim boyka vardı ya. Hep onların torunları değil mi Erhan abi?
Aynen. Şuna bak Mert.
Onların soyu hep. Bunlar adama vuruyorlar. Bir tane yakalasana Erhan abi. Şu büyüklerden bir tane yakala getir bakalım. At şuraya. Bir bakalım. Aynı benim dedesi yani. Benim geçen sene <laughs> civcivlerin aynısı. Ya bunlar var ya soyu böyle ya. Adama vuruyor yani.
Mert.
Arkadaşlar güzel olmuşlar. Bir tane beyaz var. O çok şaşırtıcı ya. Hepsi.
Mert o bizim Arap yumurtalardan çıktı bir de biliyor musun?
Hayret bir şey ya. Rengi acaba koyulaştı mı acaba rengi?
Ama bu bembeyazdı normalde. Koyulaştı yavaş yavaş.
Ya bunlar hani pirana gibi zaten ya. Bunlar arkadaşlar ikinci çıkım. Bunlar da üçüncü çıkımlar yani. Son çıkımlar bunlar. Bak bak bu da çok güzel. Ha. Burada var mı 20-25 tane değil mi? 20-25 tane var değil mi burada?
Var. 20 tane falan en az vardı Mert.
Şamara falan diğer tarafta herhalde. Bak bak bak.
Şamalar diğer tarafta Mert.
Aynı benim kıçı sinek civcivden aynılar ya. Oo.
Oo.
Bunlar soyu böyle ya işte çok sağlam ben abi.
Mert benim siyah horoz da var senden aldığım var ya Arap.
Acayip bir şey ya. Hı hı. Hı hı.
O da insana çok aşırı şey var.
O da böyle bunları vuruyor değil mi?
Hı hı.
Çok horumacı oluyor bir de. Araplar arkadaşlar çok dehşet oluyor ya.
Bak bak.
Verdiğimiz her yerde <laughs> memnun kalıyorlar.
<laughs> Gördün mü bunu? Baba.
Ufaklığa bak lan.
Aman tanrım.
Üçüncü çıkım bile vuruyor ya.
Oo.
Üçüncü çıkım. Acayip olmuşlar ya. Şimdi Emre abi yavruyu da buraya getirelim.
Hı hı.
Yavruya bir bakalım. Ben de merak ediyorum. Gidip buraya getirelim bir bakalım. Bakalım bu kerata nasıl?
Hı.
Geliyor, geliyor. Oo. Zalımı sen yetiştirmiştin. Sen bir tane daha zalım almışsın.
Ha. Aynen. Çok benziyor değil mi çizgiye?
Aynen. Aynen onun yavrulu bak. Bunun ucu beyaz mı bunun ne?
Biraz beyazlık var aynen.
Aynen aynen bak. Aynı zalım ufaklığı ya.
Hafif. Göğsü, bacaklarında, patilerinde de var beyazlık.
Keşke böyle bir iki ay daha büyük olsa daha çok yani tam senin işine yarardı yani.
Aynen ama bulamadık öyle de.
Ama tabii. Bu şey değil ki marketten gidip alasın.
Aynen bulamadık ya.
Bunu nereden aldın abi? Anlatsana bunu bir.
Bunu ben burada bir şey davar bakan bir arkadaştan aldık.
Hı hı.
Yani şans eseri oldu. Öyle gittik. Doğurmuş dişisi.
Ben normalde sen büyük alacaksın biliyordum.
Büyük, aynen büyük getirecektik. Bunu öyle şans eseri küçük vardı.
Hı hı. Şu koysana yere.
Dedi ki istiyorsanız alın dedi.
Hı hı.
Hani verelim dedi bakın. Ben de baktık işte.
Ama yani ağzı kafası güzel yani.
Güzel aynen.
Adı ne?
Adını daha hiç koymadım. Bugün geldim ben.
Zalim koyarsan aramız bozulur bak.
Zalim koymayacağız. <laughs> Bizimkiler de diyor zalim alın da <laughs> çok benziyor.
Hepsine adını zalim koyarsanız.
Koymadık.
Bunun annesinin ayrı ya bak. Hemen nasıl titriyor.
Mert bir de 6-7 tane kardeşti ya.
Hı hı.
Ayırdım. Buraya geldi falan biraz şey.
Annesi falan gördün değil mi abi?
Gördüm gördüm. Hepsini gördüm.
Ama yavru güzel yani. Güzel bak. Eli ayağı güzel yani.
Annesi de iyi. Zaten tanıdık dişiymiş yani.
Hı hı.
Ben gördüm o sahiplerini falan tanıyordum. Dişinin sahiplerini.
Adı ne olsun bunun ya?
Adını bilmiyorum.
Nasıl bir...
Yorumda da arkadaşlar bize yardımcı olabilir.
Ha, belirtebilir bize bir ışık tutabilirler.
Aynen.
Biraz kağıta ayağa kalkmıyormuş ya.
Ayağa kalkıyor da Mert. <laughs> Titriyor, korkuyor.
<laughs> Titriyor bak. Aynen. Kardeşlerle beraber bir şey veriyor mu? Ne veriyor?
Süt veriyorum ben şu an.
Allah.
Sadece süt. Çünkü kuyruk tutuyor.
Kuyruk tutuyor ya.
Eline vuruyor, geziyor öyle.
Korkuyor lan.
Oh, korkuyor böyle kurutsam böyle korkan köpek.
Hmm. Yürüyoruz oğlum gel gel. <laughs>
Mert beni gördü daha yeni.
Hı?
Ben de köyün içine gitmiştim. Baktım bana saldırıyor, hırlıyor, havlıyor.
Bunun annesinin boyu ne kadar abi?
Efendim?
Büyük olur ne bu? Boylu olur.
Olur değil mi?
Aynen. İnşallah ayakları falan bozmazsa çok büyük ve güzel bir köpek olur.
Hı hı.
Bak kuyruk muyruğu da güzel.
Bak kuyrukta tutuyor.
Aynen. Annesini gördün mü benden kuyruk tutuyor mu?
Annesini gördüm ama kuyruk tuttuğunu görmedim ben çünkü şeydi.
Ha. Tabii salak ya.
Hem salık gibi de 7-8 tane yavru vardı.
Yavru var. Mahvetmişler hayvanı.
Sonra geldi benim yanıma, annesi hiç tanımıyordum böyle geldi.
Hı hı.
Biraz sevdim sonra gitti.
Ben koyuculardan aldın ha abi.
Aynen koyunculardan aldım.
Ama güzel bir yavru yani. Beğendim. Boylu bir köpek olabilir.
Öyle şans eseri oldu yani Mert. Öyle isteyerek gidip bunu almadık yani.
Allah Allah.
He. Orada şans eseri yavrular varmış. Gittik, beğendik.
Anladım. Çalık olacağım en sonunda ya.
Çalı mı?
İnşallah başına bir şey gelmez ya.
<laughs> İnşallah Mert. Isırıyor Mert bunu.
Kaderi diğerleri gibi olmaz inşallah.
İnşallah.
<laughs> Büyüt büyüt desinler.
Kaderim benzemez. İşte bizimkiler de o yüzden biraz kızıyor Mert, evdekiler.
Hı hı.
Ama onlar da haklılar yani.
Çalış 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 çalış.
Bu ikinci, üçüncü oluyor Mert. Yani büyütüp büyütüp yolladığımız.
Gidiyorlar ya. Bak bak bak. Kutlamış ha. Ne var oğlum? Güzel güzel. Beğendim yani.
Beğendin mi?
Aynen.
<laughs> Tabii annesi gibi kardeşlerine ayrı ya, onları arıyor.
Bugün ilk günü Mert. O yüzden biraz böyle annesine ayrıldı kardeşlerinden. Akşam bizi uyutmayabilir yani.
Aynen.
Süt falan verdim.
Aha.
İçti bayağı.
İçer içer.
Hı.
Daha bunlar şey gelmişler yani.
Belli zaten karnından. Bak nasıl. İlk geldi böyle süt karnı.
Zavallı Bozok'un yokluğu işte. Bozok'la Kılıcın.
Aynen.
Kim bilir nerede, kimlerle beraberler.
Kimler kimlerle beraber.
Ya işin kötü yani büyüt, büyüt, besle. Birisi alsın götürsün önüne, değil mi?
Ya çok kötü Mert ya.
Saçma bir şey ya.
Bunlar gitti Fırat'tan karşıya da geçti büyük ihtimalle.
O köyden o köye, oradan oraya, en son biri de yakaladı.
Gelemediler de. Gelemediler de.
Attı arabaya götürdüler işte. Ama işte arkadaşlar duyarlı arkadaşlarımız varsa bize lütfen onları bildirsinler yani. Gidip bari birini bulsak yine iyi. Şimdi ikisi birden gittiler.
Lan ne oldu?
Aslan. Aslan mı koyuyorsun adını yoksa?
Aslan mı koyalım? <laughs> Yok kardeşim ben aslan düşünmemiz lazım yani.
Daha söyle Erhan abi daha. Ne koyacağım bunun adını? Ya bir aydır, 1,5 aydır bekliyoruz. Bozok geri dönecek ama dönmez.
Bir umut vardı Mert. Şu an böyle 1,5 ay falan oldu artık dedim.
Daha bende yok ya. Çünkü niye biliyor musun? Yaylacılar onlar bir kere tuttular ama bunları götürürler.
Yayla herkes de bana öyle diyor biliyor musun?
Çünkü şey bir de köpekler davarda biliyorlar ya.
Hı hı.
Bak onların elinde bulunmaz nimet. Ha ne yaparlar? Güzünü atarlar.
Hı hı.
Güzünü atarlarsa inşallah gelirler buraya. Çünkü onlar öyle işleri bittiği zaman atıyorlar onlar.
Onlar güzünde gelmez zaten artık.
Yok, atarlarsa gelirler belki. Belli olmaz.
Unuttururlar. Bozok belki gelir de küçük. Hazır.
Olabilir. Ya da çok beğenirler, atmazlar.
Aynen. Küçüğü biraz şey olmuştu Mert ya.
Evet. Güzel ya. İkisi de güzeller.
İkisi de iyiydi.
O koyuna bakacak köpekler yani.
Bozok çok mesela davar falan şey yapıyordu. Küçüğü o kadar davar bilmiyordu ama o da mesela cesur köpekti.
Ama o da onun yanında alışır yani. Cesur aynen. Koşması falan güzeldi yani. O ufak boyuna göre ya şey ufak yaşına göre cesurdu yani. Köpek de önüne dikiliyordu yani, hiç affetmiyordu.
Aynen.
Bak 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 bak.
Bak bu da kuyruk tutuyor da şimdi.
Yani aynen ya. Ayaklar bozmazsa eğer çok güzel bir köpek olur.
İnşallah. Oo. Gel gel.
<laughs> Kucağına hemen geliyor şöyle de.
Evet bu korkuyor herhalde.
Tabii sen abi iki ya. Son olarak bir şey demek istiyor musun sen abi?
Yo ben herkese iyi akşamlar diliyorum.
Bozok ve Kılıç'a yönelik bir şey demek istiyor musun?
Valla <laughs> ikisinden en az birini bulsak çok mutlu olurum ya.
Yani haber verirlerse çok mutlu oluruz yani.
Aynen. Buna eş olurdu.
Aynen. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah Bozok ve Kılıç bulunur.
İnşallah.